Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım.
Sevgili seyirciler, bu hafta Karamürsel'deyiz. Deniz Astsubay Meslek Yüksek Okulu'nda eğitim görmekte olan genç Bahriyelilerle sizleri buluşturacak ve onların almış oldukları eğitime hep beraber tanık olacağız.
Ülkemiz jeopolitik olarak büyük önem taşıyan üç denizle çevrilmiş durumda. Bu denizlere sahip çıkmak ve korumak, eğitimli ve vizyonu geniş personelden oluşan bir donanma gerektiriyor. Türkiye bugün donanmamızın ihtiyaç duyduğu kalifiye personel ihtiyacını karşılama görevini icra eden birçok modern eğitim kurumuna sahip. Geçmişi bin sekiz yüz doksan yılına kadar uzanan ve bugün Kocaeli'ye bağlı Altınova ve Derince'de eğitim çalışmalarını sürdüren Deniz Astsubay Meslek Yüksek Okulu da bu eğitim kurumlarımızdan birini oluşturuyor. Öğrencilerine yirmi birinci yüzyıl şartlarında gerekli olan mesleki bilgi ve becerileri kazandırmanın yanında Atatürk, vatan ve millet sevgisini aşılamayı da hedef edinen okulda eğitim öğretim süresi iki yıl. Okul öğrencileri bir yandan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacına göre belirlenen meslek programlarında ön lisans eğitimi alırken bir yandan da ciddi bir askeri eğitimden geçiyorlar.
Ses sinyalini üzerine bindirip o şekilde atmosfere gönderiyoruz. Alıcı da bir kilohertz ses sinyali tarafından model. Buradan da benim bir megahertzlik taşıyıcı sinyalim. Burada bakın yine osiloskopta ve bakın benim şu bir kilohertzlik ses sinyalim tarafından bakın sinyalim nasıl model edilmiş, nasıl şekillendirilmiş.
Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda verilen akademik öğretimde dersler yirmi ya da yirmi beş kişilik sınıflarda yürütülmekte.
Evet, nasıl model edilmiş. Bakın şimdi şurada
Öğrencilerin fiilen katılımını gerektiren aktif öğretim yönteminin uygulandığı dersler, konularında uzman asker ve sivil öğretim elemanları tarafından veriliyor.
bakın size de aynısını yapalım. Bir megahertzlik bakın taşıyıcı sinyali gitti. Bizim e, A M transmitterimiz, A M transmitterimiz bir megahertzlik kare kodu.
Öğrenci merkezli eğitim sisteminin uygulandığı okulda ana amaç, her yönden sosyalleşmiş ve kendine güvenen öğrenciler mezun etmek.
Geminin demir
Kullanılan eğitim modelleriyle bilgiyi yaratıcı kullanan, bilim ve teknoloji üretimine yatkın, kendini tanıtmaktan ve ifade etmekten korkmayan öğrenciler yetiştirmek hedefleniyor.
O da ikaz edecek. Çevredeki gemileri ikaz edecek. on sıfır sıfırda gemimizi o noktaya intikal ettirecek şekilde herhangi bir demir taraması var mı yok mu? Bunlar bizim için en önemli hususlar. Eğer böyle bir durum varsa komutana geminin demir taradığını, kertenizlerimizle tekrar kontrol edeceğiz mevkimizi. Herhangi bir sıkıntımız yoksa jurnalimize bunları tek tek kayıt edeceğiz.
Sevgili seyirciler, şu anda Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu Komutanı Deniz Kurmay Kıdemli Albay Tuğrul Dinç'le birlikteyiz. Komutanım merhaba.
Hoş geldiniz okulumuza.
Komutanlık görevine ne zaman başladınız?
yedi Ağustos iki bin sekiz tarihinde göreve başladım.
Peki Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'nun bize amacından biraz söz eder misiniz?
Tabii. Okulumuzun amacı Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu ve İç Hizmet Yönetmeliğinde belirtilen asker kişilerde bulunması gereken niteliklere sahip, liderlik özellikleri gelişmiş, yeterli fiziki yeteneği kazanmış, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacına göre belirlenen meslek programlarında ön lisans eğitimi ve öğretimi görmüş muvazzaf astsubay yetiştirmektir.
Peki okulumuzda hangi meslek gruplarına ait dersler veriliyor?
Deniz Astsubay Meslek Okulumuzda güverte, elektronik, işletme, büro yönetimi, bilgisayar, teknoloji ve programlama eğitimleri Altınova yerleşkemizde, gemi makineleri ve elektrik programları ise Derince yerleşkemizde dört yarı yıl üzerinden toplam altmış sekiz hafta verilmektedir.
Bu kadar detaylı ve nitelikli eğitimin ardından muhakkak öğrencilerimiz çok fazla haklar kazanıyor.
Tabii.
Kazandıkları hakları biraz anlatabilir misiniz?
Muhakkak. İki yıllık eğitim ve öğretim ithamında süresi sonunda arzu edilen nitelikleri kazanan öğrencilerimize bitirdikleri ön lisans programı diplomasının yanı sıra Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katılmak üzere astsubay çavuş rütbesi ile diploması verilmektedir. Mezun olan öğrencilerimiz ilgili lisans programlarına dikey geçiş yapabilmekte. Ayrıca diğer tüm Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları için sağlanan özlük haklarına sahip olmaktadırlar.
Okulda en fazla önem verilen derslerden biri de İngilizce. Öğrencilerin yabancı kaynaklardan yararlanabilmelerini ve bu dili en iyi şekilde konuşup anlayabilecek düzeye gelmelerini amaçlayan yabancı dil eğitimleri, görsel ve işitsel laboratuvarlarda yapılmakta.
Sevgili seyirciler, bu güzel okulda eğitim görmekte olan genç Bahriyelilerden biriyle birlikteyiz şimdi. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'na başvurmak isteyen genç arkadaşlarımıza neler söylemek istersin?
Telsiz ikinci sınıf öğrencisi Tamer Urun. E, Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'na e, gelecek gençlerle ilgili olarak e, asker olmanın yanında e, denizci, bizim tabirimizle e, Bahriyeli olmanın bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum. E, bu okulda olmaktan ve Bahriyeli olmaktan çok mutluyum. E, denizi ve e, denizciliği seven e, tüm arkadaşlarımızı burada e, kendilerine e, bir hedef olarak denizciliği seçtilerse bu okulu tercih etmelerini istiyorum.
Yüksekokulda öğrenim gören öğrenciler güdümlü mermi, top, atış kontrol, torpido, mayın, radar, seyir, elektronik, bilgisayar teknisyenliği ve ikmal sınıflarında Altınova Karamürsel Bey Eğitim Komutanlığı'nda, motor, yara savunma ve elektrik sınıflarında Derince Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda eğitime tabi tutulmaktalar. Bu dersler her yıl yüz otuz yedi öğretim elemanıyla veriliyor ve yaklaşık yedi öğrenciye bir öğretim elemanı düşüyor. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda çağdaş bir eğitim ortamının tüm olanaklarından yararlanılıyor. Sahip olduğu teknolojiyle öğrenci merkezi bir eğitimi benimseyen okulda bu yöntemle öğrencilerin çalışarak, araştırarak, düşünerek ve en önemlisi de uygulayarak öğrenme yetenekleri geliştiriliyor. Böylece donanmamıza görev yerlerinde karşılaşabilecekleri her türlü sorunun üstesinden gelebilecek profesyonellikte denizciler kazandırılıyor.
Sevgili seyirciler, e, bu okulda eğitim görmekte olan genç arkadaşlarımız mezun olduktan sonra denizlere açılıyorlar, ufka doğru yol alıyorlar. Sen de birkaç ay sonra donanma safhasına katılacaksın. Neler hissediyorsun?
Hareket Elektronik Enstrüman, Deniz Kuvvetleri'ne katılacağım günü sabırsızlıkla bekliyorum. Ee, Türk milletini denizlerde korumanın verdiği gururla karşıma çıkacak bütün engelleri aşacağımdan eminim. Deniz Kuvvetleri'ne layık bir deniz astsubayı olmak için elimden geleni yapacağım.
Bununla ilgili olarak yapılacak olan hazırlık şu. Bize o bölgede arızalı gemi bildirildikten sonra derhal olay mahalline
Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu bir askeri okul ve öğrenciler klasik eğitim faaliyetlerinin yanında askeri eğitim de alıyorlar. Okulda verilen askeri eğitim öğrencilerin sorumluluk duygularını geliştirmek ve onlara askerlik mesleğinin prensiplerini öğretmek amacını taşıyor. Bunun yanında okulun denizci personel yetiştirmesi nedeniyle denizcilik yetenekleri kazandırmak ve gemilerde er, erbaş, astsubay görevleri vererek bu görevleri öğrencilere uygulamalı öğretmek amacıyla okul ve donanma gemilerinde temel deniz eğitimleri veriliyor.
Öğrencilere birer askeri kişi oldukları bilincinin aşılandığı askeri eğitim, Öğrenci Alay Komutanlığı tarafından yürütülmekte. Akademik yıl sonu geldiğinde birinci sınıf öğrencileri okul gemilerinde seyir eğitimine tabi tutuluyor. İkinci sınıf öğrencilerine ise donanma komutanlığına bağlı gemilerde staj yaptırılarak görev alacakları ortama girmeden önce kendilerini yetiştirmeleri olanağı sunuluyor.
Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda okuyan genç arkadaşlarımız burada aldıkları derslerin dışında tabii ki kendilerine de zaman ayırıyorlar. Acaba ders dışında neler yapıyorsunuz?
Seyir birinci sınıf öğrencisi Fırat Talaşçı. Ee, okulumuzda sosyal, kültürel ve spor alanında birçok etkinlik yapılmaktadır. Ee, iki adet sinema ve tiyatro salonumuz, on dört bin kitaba sahip kütüphanemiz, havuzumuz, e, satranç salonumuz, bilardo ve okuma odalarımız mevcuttur. Ee, bunlar arasında spor alanımız çok gelişmiştir. İki adet kapalı ve açık spor salonumuz, bir adet açık yüz, olimpik yüzme havuzumuz e, ve bunların yanında kayıkhanemiz vardır. Bunlarla beraber basketbol, voleybol, tenis, masa tenisi ve atıcılık gibi, yelken gibi spor dallarımız mevcuttur. Ee, Ben de bu spor dalları arasında yelken takımında yer almaktayım. Zamanımızı bu şekilde değerlendiriyoruz.
Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda ana amaçlardan biri de öğrencilerin fiziksel kapasiteleri gelişmiş ve sporu bir yaşam tarzı haline getirmiş bireyler olarak okuldan mezun olmalarını sağlamak. Bu amaçla yapılan savaş beden eğitimi faaliyetlerinde öğrencilerin iyi derecede yüzebilmeleri, yelken ve kürek kullanma becerisi edinmeleri ve bu spor faaliyetleriyle bedensel yetenekler kazanmaları sağlanıyor. Astsubay Meslek Yüksekokulu öğrencilerinin sosyal ve kültürel yönden çağdaş, ulusal ve evrensel değerlerle donatılması amacıyla Eğitsel Kollar Başkanlığı çatısı altında birçok etkinlik gerçekleştiriyor. Başkanlığa bağlı resim, müzik, çok sesli koro, tiyatro, basın yayın, maket tasarımı, fotoğrafçılık, gemicilik gibi branşlarda yer alan öğrenciler birçok eser üretiyor ve bu ürünlerin daha geniş kitlelerin beğenisine sunulması amacıyla her yıl okul komutanlığınca sergiler açılıyor.
Denizin dilinden en iyi onlar anlar. Deniz kimi zaman hırçın bir arkadaş, kimi zaman da en iyi dosttur onlar için. Sevgili seyirciler, genç Bahriyeliler burada aldıkları nitelikli eğitimle gerektiği zaman düşman ve doğaya karşı en iyi şekilde mücadele ediyorlar. Ve belki de içlerinde taşıdıkları deniz tutkusuyla aile özlemini hiç hissetmiyorlar.
Deniz, denizcilerimizin görevlerini yerine getirecekleri yer. Öğrenciler bu yüzden denizin kendilerine çıkarabileceği zorlukları da yakından tanımak zorunda. Denizde karşılaşılabilecek motor arızası, yangın gibi beklenmedik durumlarda denizcinin burada aldığı eğitimler ön plana çıkacak. Herhangi bir saldırıda gemi yara aldığında personele yardımcı olacak kimse olmadığından denizci edindiği bilgileri en iyi şekilde kullanabilmek zorunda. Görevin niteliği böyle olunca okul komutanlığında verilen eğitimlerin önemi de kendiliğinden ortaya çıkmakta.
Daha sonra boyun kısmını sıkılmanı sağlayacak şekilde sıkıyoruz. Antiflaş başlığımızı takmamız gerekmektedir. Önemli bir nokta arkadaşlar. Yüksek ısı oluşuyor vücutta arkadaşlar. Bu ısı makine dairesinin yangın sıcaklığıyla beraber çok yüksek derecelere çıkar. Bu bizim dış etkenlere karşı.
Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'nun Derince'deki Makine Bölüm Başkanlığı'ndayız şu anda ve yine yanımızda genç bir Bahriyeli var. Hemen kendisine sormak istiyorum. Burada aldığınız eğitimlerden biraz bahseder misiniz?
Elektrikçi ikinci sınıf öğrencisi Demiray. Burada aldığımız eğitimler motor, elektrik ve yara soğuma branşlarında iyi birer makine subayı olmak için mesleğinde deneyimli öğretim elemanlarından eğitim almaktayız. Öğrenmeye dayalı, öğrenci merkezli, sor, derslerimizde soru cevap gibi aktif yöntemlerin kullanıldığı, pratik eğitimlerimizin yanında teorik bilgilerimizi de laboratuvarlarımızda uygulamaktayız.
Motor, yara savunma ve elektrik sınıflarında eğitim veren Derince Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda da öğrenciler, Altınova'da olduğu gibi dersleri uygulamalı olarak görüyorlar. Eğitimcilerinden aldıkları bilgileri kendilerine sağlanan laboratuvarlarda pratik yaparak daha iyi şekilde kavrayan öğrenciler, böylece görev yerlerinde kendilerine fazlasıyla gerekli olacak bu bilgileri gerektiğinde rahatlıkla kullanabilecek şekilde okuldan mezun olmuş oluyorlar. Okul komutanlığındaki öğrencilere dönük hizmetlerden biri de rehberlik ve danışma faaliyetleri. Bu hizmetle öğrencilerin kendi duygusal ve sosyal yönlerini tanıması ve psikolojik yönden sağlıklı ve topluma yararlı bir kişi olarak yetiştirilmesi amaçlanıyor. Her sene donanmamıza katılan bu denizciler, atandıkları birliklerde Türk Deniz Kuvvetleri'nin yaratılmasında, yaşatılmasında ve hedeflere ulaşmasında geçmiş nesiller gibi kendilerine düşen görevleri başarıyla yerine getirmeye devam edecekler.